Evet arkadaşlar, iki bin bir yılı yabancı dil testi çıkmış sorularını çözmeye başladık. Ee, önceki videolarımızda iki bin yılını çözmüştük. Şimdi de iki bin bir yılına başladık. iki bin bir yılının ilk sorusu, hemen her zaman olduğu gibi önce kelimelerimize bakalım arkadaşlar. Insist, ısrar etmek, insist on biliyorsunuz. Complain, şikayet etmek, complain about. Reply, cevap vermek. Ee, inform, bilgilendirmek. Burada da aynı şekilde inform about olarak da kullanılabiliyor. Explain de izah etmek, açıklamak manasına geliyor. Şimdi cümlemize bakalım. I tried hard to blah blah why the motor would have to be replaced, but he couldn't understand what I was trying to say. E, motorun niçin değişmesi gerektiğini I tried too hard. E, sıkı bir şekilde motorun niye değişmesi gerektiğini bla bla yaptım. Bir şey yapmaya denedim. Ama o couldn't understand, anlayamadı. What I was trying to say. Ne demek istediğimi anlayamadı. E bir şeyleri anlayamadıysa arkadaşlar, buradaki arkadaşımız da ne yapmaya çalışmıştır? Açıklamaya çalışmıştır, anlatmaya çalışmıştır, değil mi? Ama karşıdaki kişi anlamamıştır. O zaman doğru cevabımız explain, açıklamak. Değil mi? Açıklamak. Yani diğer herhangi bir şıkkımızda e, ikileme düş-, düşeceğimiz bir ortam olmadığı için direkt cevabımızı veriyoruz. I tried hard to explain why the motor would have to be replaced, but he couldn't understand what I was trying to say. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Önce kelimelere bakalım. Reaching, ulaşmak, expanding, yayılmak, genişlemek, explore, keşfetmek, exceeding, sınırı aşmak, aşırı mı, aşırı aşmak, exceeding, taşmak manasında ve disturbing, rahatsız etmek. Şimdi e, cümlemize bakalım, sonra cevabımızı verelim. The market for computers and all related goods. Buraya kadar öznemiz, bunu belirtmek istiyorum. Ee, bilgisayar ve bilgisayarla alakalı ürünlerin marketi veya pazarı has been blah blah rapidly in recent years. Son yıllarda bilgisayar ve bilgisayarla ilgili ürünler pazarı hızlı bir şekilde bir şeyler oluyormuş. Hızlı bir şekilde ne olabilir arkadaşlar? Az önce şıklarımıza bakmıştık. Hızlı bir şekilde expanding olabilir. Yani yayılmak.
Yayılabilir değil mi? Ya da genişlemek, genişleyebilir arkadaşlar. Herhangi bir şıkla çelişmediğimiz için geçiyorum. Üçüncü sorumuz. Kelimelerimiz önemli arkadaşlar. Bu kelimeleri bilmeliyiz. O yüzden yanlarına not alıyorum. Enthusiastic, hevesli manasında. Comprehensive, kapsamlı. Yani bu kelimeleri bilmeliyiz. Hem manalarıyla hem de eş anlamları varsa o şekilde. Relevant, ilgili, konuyla ilgili. Yani burada yanlış vermeyelim. Şuraya yazalım. Konuyla ilgili. Yoksa e, işte işle ilgili, e, arkadaş ortamıyla ilgili falan değil. Konuyla ilgili. Bir şeyler anlatıyorsunuz. Onunla ilgili olarak diye devam ediyorsunuz. Başka bir şey. Indifferent, bu da kayıtsız. Yani ilgisiz anlamında. İlgisiz. Relevant'ın arkadaşlar, relevant'ın zıttı olan ilgisiz anlamında değil. Bu ilgisiz bir kişi, indifferent, indifferent bir e, konu. Convenient, convenient da uygun demek. Uygun. Uygun kişiler, uygun araç gereçler burada kullanılabilir diye de cümle içerisinde kullanabiliriz. Gelin cümlemizi okuyalım. The company is not only looking for well-qualified people. Not only but also yapısı var. Not only looking for well-qualified people, people, it also wants them to be blah blah about their work. Yani şirket, şirket sadece kalifiye kişilere bakmıyormuş, nitelikli kişilere bakmıyormuş. Aynı zamanda onların işleriyle nokta nokta olmasını istiyormuş. İşlerine karşı nokta nokta olmasını istiyormuş. E şimdi işine karşı ya heveslidir, değil mi arkadaşlar? Ya kayıtsızdır. Yani burada iki şıkkı kullanabiliriz. Diğerlerini kullanamayız zaten. Ya işine heveslidir ya da işine karşı kayıtsızdır. Ama indifferent da burada kullanılmadığı için onu da eliyorum. Direkt Adana şıkkı cevabımız işiyle hem işinde iyi nitelikli hem de aynı zamanda işine karşı hevesli insanlar arıyormuş. Dördüncü sorumuza bakalım. Opinion fikir demek, assessment değerlendirmek, appointment randevu atama, agreement anlaşma, fikir birliğine varma, event de olay. Şimdi cümlemizi okuyalım.
They still haven't come to an blah blah about, önemli bir ipucu. Which play they are going to put on next term. Gelecek dönem hangi hangi oyunu sahneleyecekleriyle ilgili they haven't come to an blah blah, herhangi bir şeylere henüz varamamışlar. Direkt come to deyince aklıma, come to an nokta nokta deyince aklıma direkt arkadaşlar agreement geliyor. Çünkü bu bir deyimdir. Come to an agreement, yani bir fikir birliğine varmak anlamında. Henüz hangi oyunu sahneleyecekleriyle ilgili bir fikir birliğine varamamışlar. Put on sahnelemek demek. Sahneye koymak. Come to an agreement veya başka bir e, anlamda, başka bir yapı olarak reach an agreement, reach an agreement veya başka bir yapı olarak make an agreement. Bunların hepsi arkadaşlar aynı anlama gelmekte. Yani come to an agreement, reach an agreement, make an, an agreement diyebiliriz. Ama burada come to an'i gördükten sonra diğerlerini düşünmemize bile gerek yok ki zaten uygun bir şık yok. Diğer sorumuza bakalım hemen. Burada da bir deyim, şıklarımızda deyimler var. Deyimleri bilirsek soruları çözeriz. Hemen got off, ayrılmak. Deyimleri yazıyorum ki e, sizler de e, bunları öğrenmeniz için yararlıdır. Broke down, bozulmak. Evet. Let down, kandırmak. Kişileri kandırmak, insanları kandırmak. Gave in yani give in, pes etmek anlamında. Pes etmek. Took off, havaalanlarında daha çok kullanılır, uçaklar için kullanılır. Havalanmak değil mi? Evet. Cümlemizi okuyalım. Zaten mesele açık. My car, as I was on my way to pick up the children from school. Arabam ben çocukları okula götürürken, I was on my way, yani okula giderken, to pick up, çocukları okuldan almaya giderken, pick up almak biliyorsunuz. Children from school. Arabama bir şeyler oldu. Arabaya ne olur? Arabaya bozulur. Ya da bozulur yani. Başka burada şıklara bakarak herhangi bir ikinci çeldirici bir şık yok. Arabanın havalanacak hali yok değil mi arkadaşlar? Pes edecek hali yok. Araba beni kandırmaz da. O zaman broke down doğru cevap. Araba, e, arabam çocukları okuldan almak için giderken yolda bozuldu deriz. Doğru cevap Bursa. Altıncı ve son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Yine bir zarf sorusu.
Tabii ki zarflarımızı bilmeliyiz. Özellikle bu sorularda çıkan zarfları kesinlikle kaçırmamalıyız. Öğrenmeliyiz arkadaşlar. Hardly, güçlükle. Enormously, aşırı derecede. Extremely, yine aynı şekilde son derece. Immensely, son derece. Simultaneously, aynı anda. Bakın bunları bilirsek e, sorularda daha rahat ederiz. İleriki sorularda da daha rahat ederiz. Cümlemizi okuyalım. I met your father once years ago. Babanla yıllar önce bir kere görüştüm. But önemli bir kelimedir. I can remember him. Arkadaşlar, but da burada bize önemli bir hatırlatmam yapmam gerekiyor. But önemli bir bağlaç. Eğer bir cümle, birinci cümlemiz but'tan önceki cümlemiz olumluysa but'a çarpar, but'tan sonraki cümleyi olumsuz yapar. But kendinden sonraki cümleyi olumsuz yapar. Eğer kendinden önceki cümle olumsuzsa but'a çarptıktan sonra ikinci cümle olumlu olur. Yani zıt cümleler olacak. Birinci cümlemiz bizim olumlu bir cümle. Yani herhangi bir şıklarda anlam bilmiyorsak, kelimelerin anlamlarını e, çıkardık ama tam olarak e, nitelendiremiyorsak, olumlu olumsuz anlamlarda olduklarını kestiriyoruz ama tam manalarını bilmiyorsak böyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Birinci cümlemiz olumlu. O zaman ikinci cümlemde olumlu görünüyor ama buraya öyle bir kelime gelecek ki cümleyi olumsuz yapacak. Bakıyorum aşağıda olumsuzluk ifade eden bir hardly var. Diğerleri olumsuzluk ifade etmediğini düşünüyorum, öyle seziyorum. Direkt şıkkımı işaretleyebilirim. Düşük bir ihtimalle elemeler yapabilirim kendimce. Bu bize bir ipucu, ileriki sorularda da ipucu verir. Burada ama biz anlamlarını bildiğimizi farz ediyoruz. Babanla yıllar önce bir kere görüştüm. Ama şimdi hatırlayabilirim ya da hatırlayamam anlamı olacak. Nasıl hatırlayabilirim? Hardly remember him. Yani çok zor, güçlükle hatırlayabilirim. Yıllar önce görüştük çünkü. Doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Ama sezgilerinize güvenin. Kelimelerin illa hepsini bilmek zorunda değilsiniz. Olumlu, olumsuz ifadeler içerdiğini bilmeniz bile soru çözümünde faydalı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve e, iki bin bir yabancı dil sınavı kelime sorularında burada noktalamış oluyoruz.